Arkadaşlarım az önceki videomuzda çok talihsizlik bir kaza oldu. Arkadaşlarım ben burada kolyemi taktım. Yumuşatıcımı sürdüm ve donduruyordum arkadaşlarım. Annem tekrar beni çağırmıştı. Ve son anda donduracağıma videoyu kapattım. Videoyu da tekrar çekemeyeceğim için devam ediyorum. <laughs> Rujumu sürüyorum. Bakayım sürülmüş mü? Sizi de ayna olarak kullanıyorum. Çok güzel sürünüyor tamam. Ondan sonra bakın şöyle bir tane krem. Zeytinyağlı bir krem var ama ben şöyle e, bunun içine ben başka bir krem koydum. Şimdi şunu alıyorum, şu kapaktaki kremi. Kapaktaki kremin hepsini sürüyorum süngerime. Süngerime sürdüğüm yetmiyormuş gibi böyle alıyorum. Ondan sonra kapatıyorum bunu. Şöyle sadece tırnaklarıma şöyle yaydırıyorum. Bir de arkadaşlarım videoyu birazcık daha geciktirdim. Çünkü tam ben videoyu kapadım, Hacı dayım aradı. Anneannemle birlikte şey, e, Hacı dayım da kolu kırılmış. Dün bacağı şişmişti, kolu kırılmış. Neyse, biz hemen devam edelim. Sonra burada gecikiyoruz. En iyisi ben şu kremi şöyle bakın hepsini aldım elime. Sürüyorum kremimi. Birazcık acele etmem. Allah'ım beş dakikaya çıkacağız. Annem hazır zaten. Şu telefonun şarjını atın. Ee, dur. Heh. Saç spreyi. Tamam. Parfüm. Şuna da. Her yerim güzel kokmalı. Tamam. Arkadaşlar kafayı yedim. Kafayımızı yedik. Kolonya. Merhaba. <laughs> Annem de oradan bana bakıyor. Şöyle boynuma, bir fıs yakalarıma. Tamam. Hızlı. Arkadaşlarım az sonra biz yola çıkacak. Bay bay. Arkadaşlarım kanalıma abone olup like atıp bir açıp yorum yazmayı unutmayın. Daha bir işim kalmadı. Hoşçakalın. Bay bay. Üçüncü video takipte.